Evet, Alperen hoş geldin. Nasılsın? Keyifler yerinde mi? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor hocam, hoş buldum.
E, süper, çok iyi bir şekilde gidiyorsun.
Keyfim iyi.
Bu arada teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadın ve arkadaşlarına bu şekilde destek olduğun için teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ederim hocam. Ben her zaman destek olmak isterim.
Şimdi teşekkürler. Şimdi biliyorsun ki LGS'ye 2 ay kaldı ve bu 2 ay sürecinde öğrencilerin çok merak ettiği şu soru var. İşte 500 puan alanlar yani yüksek puan alanların yani durumu neydi? Yani biz ne yapmamız gerekiyor? Nasıl davranmamız lazım? Şu ikiyi nasıl değerlendirmemiz gerekiyor diye bu şekilde bir kafalarında soru işaretleri var. O yüzden ben de seni LGS birincisi olarak geldim ve bu şekilde seni çıkarttık ve senin fikirlerini almak istiyoruz. Senin işte ne yaptın, neler yaşadın onları öğrenmek istiyoruz. O yüzden seni de bu şekilde davet ettik. Teşekkür ediyoruz. Şimdi öncelikle Alperen, 2 ay kala mesela düzenin var mıydı? Yani bir planın ve bir programın var mıydı? 2 ay kala ben şunu yapacağım, şu düzenle devam edeceğim, şu planım var, bunu bu şekilde yapacağım dediğin kısım var mıdır?
Tabii ki bir düzenim, bir planım vardı hocam. Haftalık bir soru hedefim vardı. Ona ulaşmaya çalışıyordum sürekli.
Hı hı.
Başarılı olduğum zamanlar oluyordu. Bazen tam istediğim hedefe ulaşamıyordum. O zaman da ertesi gün o hedefi tamamlıyordum.
Hı hı.
Ortalamasını tutturmaya çalışıyordum.
Anladım. Süper. Yani şöyle bir durum vardı. Hedeflerimizi koyduk. Günlük hedeflerimiz vardı. Haftalık hedeflerimiz vardı ve zaten 2 ay kaldığı için de LGS büyük hedefimiz orasıydı ve sen şuna inanıyor muydun 2 ay kala? Ben gerçekten de 500 puan alacağım mı inanıyor muydun?
İnanıyordum hocam. Zaten denemeleri de çözüyordum. Denemelerde sonuçlarım iyi geliyordu. Bazen 500 geliyordu. Bazen bir iki dikkat hatası geliyordu.
Hı hı.
Yani istediğim sonuçları alabiliyordum.
Anladım. Yani zaten hedefin doğrultusunda o denemelerin sana her şeyi gösteriyordu. Ve yani <laughs> 500'ü görünce denemelerde hiç yanlış yapmıyorsun mesela. Motivasyonu nasıl oluyordu? Bir böyle şey var mıydı, böyle özgüvenin patlıyor muydu yani? İşte evet güzel gidiyorum ve o hedefimi gerçekleştireceğim diyor muydun?
Evet, yani denemelerde full çektikçe mutlu oluyordum ilk olarak.
Hı hı.
Ondan sonra daha da hırslanıyordum. Bunu yapabiliyorsam neden daha zorunu yapamayayım deyip farklı kaynaklara yöneliyordum.
Evet, aslında senin motivasyonunu koruyan o aslında deneme sonuçlarını değil mi? Yani o deneme sonuçların sana iyi gelmesi kesinlikle senin motivasyonunu arttırıyor muydu? Yani seni ayakta tutabiliyor muydu o denemenin sonuçları?
Evet, yani deneme sonuçları hayatımı çok etkiliyordu. Kötü geldiği zaman da iyi yönde etkiliyordu. İyi geldiği zaman da iyi yönde etkiliyordu.
Süper, çok sevindim. Peki şöyle bir durum var mıydı? Denemelerden ziyade senin bu 2 ay kala motivasyonunu ne arttırıyordu? Yani motivasyonunu nasıl sağlıyordun mesela?
2 ay kala motivasyonumu bırakmamak üzerine kurmuştum.
Hı hı.
Çünkü uzun bir süredir ders çalışıyordum. Yani hayatımı sadece bu kısma yöneltmiştim bir nevi. Bu kadar emeğimin boşa gitmesini istemedim.
Hı hı.
O yüzden sürekli bugün bırakayım diyeceğime bugün de devam edeyim. Az kaldı zaten. Kısa bir vaktim kaldı. 2 ayım kaldı. Belki de bu 2 ay hayatımın sonraki 5-6 yılının rahat geçmesine sebep olacak deyip sürekli daha da çalışıyordum.
Kesinlikle. Evet, süpersin, çok iyisin. Sen şu an İstanbul Erkek'te okuyorsun sanırım, değil mi? İstanbul Erkek'i kazandın. Ve İstanbul Erkek'te durumlar nasıl şu an? Yani nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi?
Tabii keyifler yerinde. Ben hazırlık öğrencisiyim şu anda.
Hı hı.
Dil öğrenmeye çalışıyoruz. Dersler aynı yüz yüze olsaydı yapacağımız şekilde işleniyor. Sabah 8'de kalkıp derse böyle geçiyoruz. Saat 4'e kadar.
Hı hı.
Aynı yüz yüze nasıl olsaydı, nasıl yapacaksak şu anda aynı şekilde devam ediyoruz.
Anladım. Yani yüz yüze eğitimmiş gibi aynı şekilde sabah kalkıyorsunuz, aynı dersler var, aynı şekilde ilerliyorsunuz. Tabii ki İstanbul erkeğin farkıdır. Yani daha disiplinli olması, daha işi ciddiye alması bu yönde tabii ki size çok faydalı olacaktır. Peki sen yani sana ne katacak? Yani sen birinci oldun ve İstanbul erkeğe gidiyorsun ve orada kendi hedeflerin, yani kendi hedeflerin doğrultusunda kendini nerede görüyorsun? İleriki hedeflerin neler mesela? Biraz biraz da senin kişisel bir şu şeylerini konuşalım yani.
Tabii şimdi kısa vadeli hedeflerim ve uzun vadeli hedeflerim var.
Hı hı.
Kısa vadeli hedeflerimden biri Almancayı öğrenebilmek ve o konuda ilerlemek. Aynı zamanda İngilizce öğrenmeye devam ediyorum bir yandan.
Süper.
O konuda kendimi geliştirmek.
Süper.
Uzun vadede de üniversite için yurt dışına çıkmak. Bizim lisemiz de buna çok güzel bir olanak sunuyor. Abitur uygulamasını yapıyoruz. Bizim liseden mezun olan biri aynı Almanya'daki bir fen lisesinden mezun olmuş gibi diploma alıyor.
Hı hı. Çok iyi, çok sevindim. Yani zaten iyi liselerin bu şekilde yüksek seviyesi olan liselerin imkanları zaten çok fazla oluyor. Bizim de zaten önerimiz o yönde oluyor. Yani gidin o imkanlardan yararlanın. Yani neden siz oralarda okumuyorsunuz gibi mesela. Evet, süpersin. Peki şu soru da çok geliyor. Hocam işte biz 2 ayda, yani son 2 ay kala gerçekten de soru mu çözmemiz gerekiyor yoksa konu eksiklerimizin tamamlamamız lazım, konu mu çalışmamız lazım? Bu da çok geliyor. Senin 2020'de biraz, yani sizin mesela durumunuz biraz şeydi, yani normalin dışındaydı. Çünkü sadece birinci dönem konularından mesul olmanız sizin konu eksiklerinizin çok olmaması gerekti. Yani çok bir sıkıntı olmuyordu 2021'de, 2020'de sanırım.
Evet, bizim konularımız belirliydi. Biz zaten birinci dönemde bitirmiştik bütün birinci dönemin konularını. O yüzden rahattım. Sadece soru çözdüm. Yanlışlarımın üzerine kod anlatım, ders tekrarı yapmam gerekti. O yüzden ders tekrarı konusunda çok bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Bu dönemde de az vaktimiz kaldı. Hiç bilmediğimiz konulara girmektense ufak tefek yanlışlarımızın çıktığı konulara girip onlara çalışmak bence daha yararlı olacaktır.
Evet, zaten şöyledir. Belirli şeylerden, konulardan soru çıkma sayıları zaten belli oluyor genelde. Yani biz de zaten şunu öneriyoruz. Şimdi adam mesela diyelim ki kareköklü ifadelerle ilgili bir sıkıntısı var. Şimdi onu bırakıp gidip dönüşüm geometrisi çalışmak hata değil mi? Yani kareköklü ifadeleri tamamen bitirmek daha mantıklı değil midir? Değil mi? Daha doğrudur.
Tabii ki.
Evet.
Evet yani.
Süper. Sen peki yani günlük şu 2 ay kala ne kadar soru çözüyordun? Yani günlük işte hocam ben hedefledim ve günde şu kadar sorular çözüyordum. Gittikçe de arttırıyordum dediğin zamanlar oldu mu? Yani mesela o şekilde bir planın var mıydı?
Nisan ayında yani son 2 ay kala hedefim haftalık 3500 soruydu. Günlük 500 soru çözüyordum.
Hı hı.
Hiç altına düşmemeye çalıştım.
Hı hı.
Bazı günler tabii insanlık hale düşebiliyordum ama ertesi gün tekrar daha fazla onu telafi edip ortalamayı hiç bozmuyordum.
Süpersin. Peki şöyle bir durum olabilir mi? Yani sizin zamanınızda o süreçte mesela konuyla ilgili sıkıntınız yoktu ama şimdiki öğrencilerimiz hem ikinci dönem konuları var onlarla ilgili çalışıyorlar hem de soru çözmeye çalışıyorlar. Onların sence yani ne kadar çözmesi lazım? Yani ortalama kaç soru çözüyor olmaları gerekiyor bu süreçte?
Yani ortalama 300 soru iyi bir lise isteyen için şu dönem için yeterli ama ileride konularını tamamen bitirdiği zaman tabii ki daha da arttırması gerekecek herkesin.
Evet, kesinlikle değil mi? Yani çünkü onun için bir zaman kalacaktır. Konular bitmiştir. Bütün gün boş olacaksındır. Hedefleyip 500'ü 600'ü falan bence görülebilir. Son bir ay mesela konuların bittiği son bir ay oturup bütün gün soru çözülebilir. Sen mesela denemelerini arttırabildin mi? Yani son 2 ay kala daha çok mu deneme çözdün? Yoksa işte yine haftada bir kere, haftada iki kere mi çözüyordun? O deneme şeylerin nasıldı? Sayıların nasıldı?
Denemelerim başlarda haftada bir deneme çözüyordum ama son 2-3 ay kala denemelerimi arttırdım. Hatta son 2 hafta yani son 1,5 hafta sadece deneme çözdüm. Ve bunun yararı olduğunu da çok düşünüyorum.
Hı hı. Evet, şey yapıyor muydun? Yani deneme çözerken kesinlikle ama kesinlikle süre tutuyor muydun? Yani ben bu süre içerisinde bunları bitireceğim.
Evet.
O sürenin tutması, yani o süreyi tutmak sana LGS sınav anında faydası oldu mu?
Tabii ki oldu. Ben süre tutuyordum. Süre arttırdığımı görünce bir daha dönebilme imkanım oluyordu. Yani kendim kafamda belirli bir şey belirlemiştim. Şu kadar sürede sınavı bitireceğim, şu kadar sürede devam edip kontrol edeceğim şeklinde belirli bir süre vardı kafamda.
Hı hı.
LGS'de onu uyguladım.
Süper. Yani zaten bizler de kesinlikle öneriyoruz. Çünkü zaman açısından, zaman yönetimi açısından kendimizi daha böyle tedbirli ve daha böyle garantici şekilde, yani o süreleri kaçırmamak adına süreli çözmelerini zaten kesinlikle öneriyoruz. Ki bu şekilde olması gerekiyor. Evet, son şu şekilde yani bazı sorular da var. Onları da sana sormak istiyorum çünkü merak ediyorlar. Sonuçta sen 500 tam puan almışsın ve kolay bir iş değil. Gerçekten birçok insanın hayal ettiği o puan dilimi. Ve şu durum var. Hiç denemelerinde 500'ü görmediğin oldu mu? Yani işte 4, yani en kötü mesela hangi netteydin mesela? Son 2 ay kala da olabilir. İşte son durumlarda, son günlerde de olabilir. En kötü kaç puan almıştın denemelerinde?
En kötü herhalde 488 puan almıştım.
Hı hı.
Birkaç tane dikkat hatam çıkmıştı. Beni biraz hem hırslandırdı hem de üzmüştü. Ama yani yanlışlarımı açıkçası daha çok seviyorum. Çünkü nerede hatam olduğunu gösteriyor ve beni biraz daha ateşliyor. Daha çok çözmem gerektiğini düşünüyorum.
Evet, aslında yanlışlarımız bize eksiklerimizi göstermesi zaten denemeleri bizler onun için yapıyoruz. Yani yanlışlarımızı görelim, onları tamamlayalım ve diğer denemelerde daha iyi olalım diye yapıyoruz zaten. Bence çok iyi planlamışsın kendini, çok düzenli bir şekilde çalışmışsın ve o 500 puanı hak etmişsin diye düşünüyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Seni en çok zorlayan ders hangisi oldu? Yani 2020'de en çok seni zorlayan hangisi oldu? Fen mi, Türkçe mi, matematik mi, inkılap mı, İngilizce mi, din kültürü mü? Hangisinden daha çok zorlandın?
Beni en çok fen zorladı. Yani konuları biliyordum. Test kitaplarından çözerken de yapabiliyordum ama denemelere gelince biraz zorlanıyordum fende. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde.
Hı hı.
Onu da daha çok soru çözerek, yanlışların üstüne giderek çözdüm.
Tamam, süpersin. Peki en son olarak şu son 2 ayda 2021 tayfa bu 2 ayı nasıl değerlendirmesi gerekiyor?
Bu 2 ayda yeni konu öğrenmeye çalışmamaları gerekiyor. Yani yeni konu derken derslere tabii ki katılıp oradaki şeylerini öğrenmeleri gerekiyor ama hiç bilmedikleri konulara girişmektense ortada kalmış konularını devam ettirmeleri bence daha iyi olacaktır onlar için.
Hı hı. Ek olarak mesela denemede mesela yapabilecekleri bir taktik veya bir şey var mıdır? İşte önerdiğin bir şey var mı deneme esnasında mesela?
Deneme esnasında turlama tekniğini çok öneriyorum. Eğer bir soru takıldıysanız onu yuvarlak içine alın ve atlayıp devam edin çözmeye.
Hı hı.
En son süreniz yettiği zaman gelip onu yaparsınız. Bunu önerebilirim.
Evet, yani genelde öğrenciler şunu yapıyor. O mesela işte genelde soruyorlar yani böyle psikolojik olarak o Soruda takılsın öğrenci ve zaman kaybetsin istiyorlar. Genelde bizim öğrencilerimiz maalesef onu yiyorlar yani. Bakıyor ya ben bunu soru çözmem lazım, çözmem lazım diyor ve o soru üzerinde zamanını çok fazla harcıyor. Bu da ona zarar veriyor aslında. O yüzden bu turlama tekniği çok iyi. Bir kere deniyoruz, baktık olmadı. O zaman çok fazla zaman harcamıyoruz. Yuvarlağı alıyoruz ve devam ediyoruz yolumuza. Evet Alperen, teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendirdiğin ve arkadaşlarını bilgilendirdiğin için çok teşekkür ediyoruz. Senin son olarak ufak bir motivasyon amaçlı olabilir. Herhangi bir şey diyeceğin bir şey var mı?
Hedef koymak çok önemli. Hedef koymaktan asla vazgeçmeyin. Başardıktan sonra da hedeflerinize devam edin. Hedef koymadan bir yere ulaşmanız çok zor.
Evet, yolumuzu bulamayız galiba.
İnsanı istediği yere götüren, evet, insanı istediği yere götüren hedefleri.
Evet. Teşekkür ediyoruz Alperen. Bize bu şekilde destek verdiğin için. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Güle güle.
Görüşürüz.